Ölüm var, ölüm. Şu gözler bir gün bakmayacak. Şu ayaklar bir gün yürümeyecek. Şu ağız bir gün yemek yiyemeyecek. Şu burun bir gün hava çekemeyecek. Mutlaka karşılaşacağımız ölüm var. Ne tilkilikler, ne kurnazlıklar yapıyoruz. Allah muhafaza. Yani bir şeyleri kazanıyor gibi gözüküyoruz ama neyi kaybediyoruz biliyor musunuz? İmanın lezzetini kaybediyoruz. İşte o ahlakın üzerinde, o sinede iman diye bir şey
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, biraz önce öğle namazını eda ettik. Rabbim kabul eylesin. Şimdi de Kamil hocamıza son görevimizi yapacağız inşallah. Kamil hocamı tanıyorum, biliyorum. İyi bir mümindi. Rabbim kendisine dolayısıyla bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Hocam nereden biliyorsunuz diye sorduğunuzda işte şu sizin çok olmanız, bu cenazeye iştirak etmeniz bunun göstergesi değerli kardeşlerim. Allah hepimize böyle cemaatler nasip eylesin. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Kamil Hocam beş vakit namazının niyazını mümkün mertebe camide kılan birisiydi. Emekli olduktan sonra da. Ee, dolayısıyla Rabbim kendisine rahmet eylesin. Günahlar varsa günahlarını affeylesin. Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Makamını âli, mekanını cennet eylesin. Ruhunu ruhu paki Resulullah'a komşu eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, hocamız olan hak ve hukukunuzu helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Kendisine Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Geride kalanlarına sabır ve başsağlığı. Sizlere, bizlere, hepimize ölüm anı geldiğinde Cenab-ı Hak'tan iman selameti niyaz ediyorum. Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine, buyun hazır olan imama.
Tatlı sözü ağlayıp yaş döken gözün bir gün gelir yalan olur. Ağlayıp yaş döken gözün bir gün gelir yalan olur. Yalan olur, yalan olur. Bir gün gelir yalan olur.
Sarıldın dünya malı, tutundun hayat dalı, oturdu kilim halı, bir gün gelir yalan olur. Oturdu kilim halı, bir gün gelir yalan olur. Yalan olur, yalan olur, bir gün gelir yalan olur. Gündüz güneş, gece ayın, halan teyzen emmin dayın, dünyadaki rızkın payın, bir gün gelir yalan olur. Dünyadaki rızkın payın, bir gün gelir yalan olur. Yalan olur, yalan olur, bir gün gelir yalan olur. Ana baba kardeş bacı, çektiğin onlarca acı, giydiğin şan şöhret tacı, bir gün gelir yalan olur. Giydiğin şan şöhret tacı, Bir gün gelir yalan olur. Yalan olur, yalan olur. Bir gün gelir yalan olur. Yalan olur, yalan olur. Bir gün gelir yalan olur.
Babam yanımda olsaydı, hiçbir şeyim olmasaydı, yaslandığım dağ gibiydi, varlığı bana yeterdi. Ah babam, babam, babam neredesin? Sensizlik zor bilemesi. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin? Babam, babam neredesin? Sensizlik zor bilemesi. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin?
Babam senden ayrılalı, gel gör ki yüzümüz gülmez. Sensizliğe zor alışmak, yokluğun öyle zor babam. Ah babam, babam, babam neredesin? Sensizlik zor bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin.